Çocuklar merhaba. Bugün yine Instagram'dan gönderdiğiniz soruları çözdüğüm üçüncü soru çözüm videosundayız. Bir geometri sorusuyla başlıyoruz. Bir yarım çember verilmiş. A B çaplı bir yarım çember bu. kırk beş derecelik bir açı var. Bir birim, üç birim uzunluklar verilmiş. A B uzunluğu soruluyor bize. Yani çemberin çapı soruluyor. O halde ben mesela diyorum ki bu çapı gören bir açı oluşturacağı için şu C ile A'yı birleştirelim. Çapı gören çevre açı doksan derece olduğu için burası doksan derece olur. E burada bir kırk beş kırk beş doksan üçgeni oluşuyor. Burada kırk beşin karşısı üç ise bu kırk beşin karşısı da üç. E dik üçgen var şimdi, dikkat edelim. Burası üç, burası dört. üç, dört, beş özel üçgeni oluşacak. Dolayısıyla sorunun cevabı beş olarak gelecek. Şimdi bir analitik geometri sorusuyla devam ediyoruz. Dik koordinat sisteminde verilen x artı y eksi beş eşit sıfır doğrusu ile yedi x eksi y eksi on bir eşit sıfır doğrusuna eşit uzaklıkta bulunan noktalar kümesinin geometrik yer denklemi sorulmuş. Diyorum ki bu doğruya ve bu doğruya eşit uzaklıkta bulunan noktaların genel bir koordinat alalım onlara. X, Y olsun mesela koordinatları. Şimdi bir noktanın bir doğruya uzaklığını nasıl hesaplıyorduk onu hatırlayalım. Diyelim ki herhangi bir ax artı by artı c eşittir sıfır doğrusuna işte K T koordinatlı noktanın uzaklığını bulmak istiyoruz. O zaman şunu yapıyoruz. Apsisiyle ordinatıyla bunu doğruda yerine yazıyoruz. Yani x yerine k, y yerine de t yazıyoruz. Bunu mutlak değer içerisine alıyorum. Bölü diyorum. X'in ve y'nin katsayılarının kareleri toplamını kök içinde yazıyoruz. Yani a kare artı b karenin karekök. Şimdi burada da bunu uygulayacağım. Yani bu noktanın bu doğruya olan uzaklığını bulmak için x yerine x, y yerine y yazıyorum. Eksi beşin mutlak değeri bölü x ve y'nin katsayıları bir, bir bunlar. Bunların kareleri toplamını kök içinde yazıyorum. Eşittir diyorum. Neden eşittir? Çünkü ikisine eşit uzaklıkta olacak. Aynı noktanın bu doğruya uzaklığını da yazıyorum şimdi aynı mantıkla. yedi x eksi y eksi on birin mutlak değeri bölü bu katsayılar yani yedi ve eksi birin kareleri toplamı ama kök içinde. yedinin karesi artı eksi birin karesini karekök. Şimdi bu eşitlik çok karmaşık gibi görünüyor ama biraz düzenleyeceğiz bunu. Üst taraf olduğu gibi kalsın. X artı y eksi beşin mutlak değeri. Alt tarafta kök iki var. Karşı tarafta yine aynı şekilde yedi x eksi y eksi on birin mutlak değeri. Alt tarafta da burası kırk dokuz, burası bir, kök elli var.
Şimdi bu kök elliyi beraberce şöyle düşünelim. Kök iki çarpı kök yirmi beş olarak düşünelim. Dolayısıyla karşılıklı olarak bu kök ikiler birbirini götürsün. Burada kök yirmi beş kalsın, yani beş kalsın. İçler dışlar çarpımı yapalım o halde. Yani buradaki beş ile bunu çarpıyorum. beş parantezinde x artı y eksi beşin mutlak değeri. Karşı tarafta da yedi x eksi y eksi on birin mutlak değeri. Şimdi iki mutlak değer birbirine eşit verildiğinde iki ihtimal var. Birinci ihtimal ikisi de olduğu gibi dışarıya çıkabilir. İkisini de olduğu gibi çıkartıyorum. Yani beş parantezinde x artı y eksi beş eşittir yedi x eksi y eksi on bir. İkinci durumda ne olur? Bir tanesi olduğu gibi dışarıya çıkar, diğeri eksiyle çarpılarak. Yani beş parantezinde x artı y eksi beş bu olduğu gibi çıksın. Diğeri eksiyle çarpılsın. Eksi yedi x artı y artı on bir olsun. Şimdi düzenliyorum. İkisini de düzenleyeceğim. Zaten soru kökünde olabilir diyor. Hangisi varsa şıklarda o cevaba gideceğim. Burası beş x artı beş y eksi yirmi beş eşittir yedi x eksi y eksi on bir oldu. X'leri y'leri aynı tarafa toplayalım. Buradan bu tarafa atalım hepsini, sol tarafa. Burası altı y eksi iki x eksi on dört eşittir sıfır biçiminde geliyor. Her tarafı iki ile sadeleştirirsek üç y eksi x eksi yedi eşittir sıfır oluyor. Geliyorum şıklarda böyle bir şey var mı diye bakıyorum. üç y eksi x eksi yedi yok. O demek ki cevabımız ikinci durumdan gelecek. Hemen beşi içeriye dağıtıyorum. Aynı şekilde düzenliyorum. beş x, beş y, yirmi beş. Karşı tarafta eksi yedi x artı y artı on bir. Yine her şeyi bu tarafa alalım. on iki x artı dört y eksi otuz altı oluyor. Eşittir sıfır. Bunlar da dört ile sadeleştirilirse eğer üç x artı y eksi dokuz eşittir sıfır oluyor. Geliyorum şıklarda üç x artı y eksi dokuz nerede var? D şıkkında var. Dolayısıyla cevabımız D şıkkıdır diyorum. Şimdi böyle bir problem gelmiş. Bir fabrikada sabit hızlarla üretim yapan A ve B makinelerinden A makinesi saatte iki yüz adet plastik kaşık, B makinesi ise saatte iki yüz kırk adet plastik çatal üretmekteymiş. A makinesi bir saatte iki yüz tane kaşık, B makinesi de bir saatte iki yüz kırk tane çatal üretiyormuş. Buna göre saat onda diyor soru çalıştırılmaya başlansın. beş yüz adet plastik kaşık üretimi yapıldığı anda kapatılıyormuş. beş yüz adet kaşık üremesi için şimdi saatte iki yüz kaşık, bir saat daha geçecek iki yüz kaşık daha ve yüz kaşık için de bir yarım saat geçecek. Dolayısıyla toplamda iki buçuk saat geçmiş olması lazım.
Diyor ki buna göre makineler kapatıldığı andaki saat ve üretilen çatal sayısı iki buçuk saat. Saat onda başladıysa iki buçuk saat ise on iki otuz olmalı. O zaman on iki otuz olmayan şıkları eliyorum. Demek ki B ya da D. Şimdi burada da üretime bakalım. iki buçuk saatte, bir saatte iki yüz kırk çatal. Bir saat daha geçti, iki yüz kırk çatal daha. Bir de yarım saat geçti. Bunun yarısı kadar daha üretilmiş olacak. Toplam altı yüz tane çatal oluyor. Dolayısıyla on iki otuz ve altı yüz çatal sayısı D şıkkında var. Şimdi bir fonksiyon sorusu gelmiş. E, fonksiyonun grafiği verilmiş. Keşke silip temizleyip gelseymiş bu soru Beyza. Ee, yukarıda eksi altı sekiz aralığında kapalı aralık eksi altı ve sekiz dahil tanımlı bir f fonksiyonu grafiği verilmiş. Buna göre x çarpı fx sıfırdan küçük eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı diyor. Bu eşitsizliğin sağlanması için x'in pozitif olduğu yerde fx'in negatif olması lazım. Veya fx'in pozitif olduğu yerde x'in negatif olması lazım. O zaman bu durumları inceleyeceğiz. Şimdi x'in negatif olduğu kısma bakıyorum. X şurada eksi altı sıfır aralığında negatif. Bu aralıkta da fx fonksiyonu x ekseni eğrisinin üstünde kaldığı için pozitif değerler alıyor. Dolayısıyla şu aradaki tüm değerler için bu eşitsizlik sağlanıyor. Nedir onlar? Hemen not alıyorum. Eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir. E, sıfırı alamam çünkü sıfıra eşitlik yok. Şimdi şuradaki sıfır bir aralığına bakıyorum. Burada x pozitif, fx de pozitif çünkü eğrinin üstünde kalmış. O zaman sıfır bir aralığın için bu eşitsizlik sağlanmıyor. bir üç aralığını inceliyorum. bir üç demek x'in pozitif olduğu bölge demek. Bu bölgede fx x ekseninin altında kalmış fx fonksiyon eğrisi. O yüzden negatif oluyor. Demek ki bu aralıkta sağlanıyor. bir ve üçü alamam. Çünkü bir ve üçte f sıfır oluyor. sıfıra eşitlik yok. Sadece ikiyi alacağız bu aradan. Devam ediyorum üç altı aralığına. üç altı aralığında x pozitif, f de pozitif. Çünkü x ekseninin üstünde kalmış eğri. X ekseninin üstünde kaldığında pozitif değerler alıyor. İkisi de pozitif olduğu için bu aradan kimse gelmiyor. altı sekize bakalım. Bu aralıkta x pozitif, fx de bu aralıkta x ekseninin altında kalmış eğrisi. Dolayısıyla negatif. Demek ki biri pozitif, biri negatif. Bu aralığı da alacağız. altıyı alamayız çünkü altıda fx sıfır oluyor. sıfıra eşitlik yok. O zaman burada yediyi alacağız ve sekizi alacağız. yedi ve sekiz de buradan gelecek. Bunların toplamı soruluyor bize. Şu iki ile eksi iki gitsin topladığım zaman. Ee, şu yedi ile şuradaki eksi yedi gitsin. Buradan eksi on iki geliyor. Bir de artı sekiz var. Dolayısıyla sorunun cevabı eksi dört olarak gelecek.
Şimdi bir tane ikinci derece denklem sorusu gelmiş Alime'den. Ee, böyle bir ikinci derece denklemin kökleri x bir ve x iki olsun diyor soru. Şimdi ben e, öğrenciliğimden beri hep şunu yaparım. Bir ikinci derece denklem verildiyse ve kökleri x bir x iki olsun dendiyse, yani sorunun devamına bakmadan işime yarasın yaramasın bir kenara mutlaka kökler toplamını ve kökler çarpımını not ederim çocuklar. Hemen not ediyorum. x bir artı x iki eşittir diyorum. Eksi b bölü a'ydı. B dediğimiz şey eksi m, a da bir. Dolayısıyla m geliyor. M bölü birden m. x bir çarpı x ikiyi de not ediyorum. Bak işime yarasın yaramasın diyorum yeniden. Hatırlatıyorum. C bölü a'ydı. C yedi A bir olduğu için yedi geldi. Şimdi soruyu okumaya devam ediyorum. Böyle bir eşitlik verilmiş. Bağıntısı bulunduğuna göre m kaçtır diyor. O zaman burada bir payda eşitlemesi yapıyorum. x bir çarpı x iki artı bir bölü x iki oluyor orası payda eşitlediğimde. Karşıda da x ikinin karesi var. Bak hemen kenara not ettim. yediyi yerine yazıyorum. Burası sekiz bölü x iki eşittir x ikinin karesi oldu. İçler dışlar yaparsam sekiz eşittir x ikinin kübü oldu. Neyin kübü sekizdir diye düşünüyorum. ikinin, dolayısıyla x iki eşittir iki. Yani bu denklemin bir kökü ikiymiş. E denklemin kökü demek o denklemde yerine yazdığında denklemi sağlayan sayı demek. Sayı veya sayılar birden çoksa. O zaman x yerine iki yazıp buradaki m değerini bulacağım. ikinin karesi dört, eksi iki m artı yedi eşittir sıfır. Buradan on bir eşittir iki m. Her iki tarafı ikiye böldüğümde m on bir bölü iki olarak gelecek. Evet, şimdi bir problem sorusu var. İkizkenar yamuk biçimindeki özdeş on altı tahta ve ikizkenar üçgen biçiminde özdeş sekiz tahta şekildeki gibi birleştirilerek diyor. Dış kısmının kısa kenarı otuz, yani şurası otuzmuş. Uzun kenarı da kırk dört, şunun tamamı da kırk dört olacak şekilde bir çerçeve oluşturulmuş. Bu çerçevenin diyor iç kısmına bir resim, resmin tamamı görünecek ve çerçevenin iç kısmını tamamen kapatacak biçimde yerleştiriliyor. Buna göre yerleştirilen bu resmin alanı kaç santimetre kare demiş. O zaman ben burada şimdi e, harflerden faydalanayım, bakalım neler gelecek. Burada bir ikizkenar üçgen var, onun tabanı burası. Onu A ile gösterelim mesela. Aynısı şurada da var. O zaman burası da A olacak. Şu yamuğun e, kısa tabanı, bunu B ile göstereyim. Şu da uzun olanı, onu da C ile gösterelim. O zaman bu sol taraftan şu geliyor. iki A artı iki B artı C eşittir otuz. Böyle bir eşitlik var.
Üst tarafa da bakalım şimdi. Buraya A demiştik. Bunun aynısından burada da var A. Şu kısa olan parçalara B demiştik. Burada üç tane B gelecek. Uzunlara da C demiştik. iki tane de C gelecek. Yani şöyle iki A artı üç tane B artı iki tane C eşittir kırk dört olacak. Şimdi bu alttaki denklemden üsttekini çıkartırsak A'lar gidecek. B artı C eşittir on dört gelecek. Yani bu ne demek? Yamuğun kısa ve uzun, yani tabanları toplamı on dört olarak gelecek. Şimdi e, bu şeklin biz alanını bulmak istiyoruz. Bu şeklin alanını bulabilmek için de aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Şuraya dikkat et bakalım. Burada bir paralel kenar var. Burası A artı B. Burası da C ile göstermiştik. O zaman C eşittir A artı B diyebilirim. Bu da bir kenarda dursun. Şimdi geleyim şu içerideki şeklin önce bir alanını nasıl hesaplayacağıma bakayım. Burası C, burası B, burası C, B, burası da C. O zaman üç tane C artı iki tane B ile çarpacakmışım. Burası C, B, C. Yani iki tane C artı B'yi. Şimdi ben B artı C'nin on dört olduğunu biliyorum. Onu buraya bir yansıtayım. Burada C artı iki parantezinde C artı B diyelim işlemsel olarak. Burada da C artı C artı B olarak yazarsam bak şurası on dört, burası da on dört. Dolayısıyla benim aradığım sayı C artı yirmi sekiz çarpı C artı on dört sayısı. Demek ki C'yi bulursam ben bana sorulan alanı bulabileceğim. C'yi bulmak için de sanıyorum şuradan faydalanma şansım var. Bak burada iki parantezini alırsan iki parantezinde A artı B geliyor bu. E, A artı B de C'ye eşit olduğuna göre iki C artı C eşittir otuz oldu. Yani üç C eşittir otuz, yani C eşittir on geldi. E, C'yi bulduktan sonra soru bitiyor. Burası otuz sekiz, burası da yirmi dört. E, otuz sekiz ile de yirmi dördü çarparsak iki ile biten bir şey gelecek otuz ikiden. Dolayısıyla sanıyorum dokuz yüz on iki cevabına ulaşacağız. Evet, yine bir problem sorusu var. Bakalım sorumuza. Kitap okuma alışkanlığını arttırmak için yapılan çalışmalara ek olarak kitap satış fiyatları belirlenirken uygulanan yüzde on sekiz K D V'nin kaldırılmasına karar verilmiş. K D V bir ürünün satış fiyatı belirlenirken firmanın belirlediği fiyata uygulanan vergiyi ifade etmektedir. Örneğin bir firmanın satış fiyatı yüz T L olarak belirlediği bir ürünün yüzde on sekiz K D V'li fiyatı yüz on sekiz T L olacaktır diyor. Buna göre K D V'li fiyatı yirmi dokuz buçuk T L olan bir kitap K D V indiriminden sonra kaç T L'den Satılacaktır diyor. Ben şimdi diyorum ki e, kitabın ilk fiyatı, bizim kitabımızın ilk fiyatı yüz x T L olsun. Buna yüzde on sekiz K D V uygulanmış. yüz on sekiz x T L olmuş bizim kitabımızın fiyatı. Bu da ne kadarmış? yirmi dokuz buçuk lira. Bak K D V'siz fiyatı yüz x, K D V'li fiyatı yüz on sekiz x. Bu da yirmi dokuz buçuk liraymış. O zaman buradan x'i bulmak için her iki tarafı yüz on sekize bölelim. Yani yirmi dokuz buçuk bölü yüz on sekiz. Bu da sıfır tam yüzde yirmi beş gelecek. E şimdi biz kitabın K D V'siz halini araştırıyoruz. Yani K D V uygulanmamış halini. E o yüz x'ti. O zaman yüz çarpı sıfır tam yüzde yirmi beş dersek eğer kitabımızın indirimli hali yirmi beş T L olacak. Şimdi yine bir geometri sorusu var. A B C eşkenar üçgeni biçimindeki bir kağıt şekildeki gibi E D boyunca makasla kesilerek iki parçaya ayrılıyor diyor. Şuradan kesiliyormuş. Ee, çocuklar bundan sonra soruları gönderirken temizleyip gönderirseniz çok memnun olacağım. Çünkü böyle çok kargaşık burgaşık bir şeyler görünüyor. Ee, buradan kesilmiş. Bu bir eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen olduğu için burası altmış örneğin. Şimdi soruyu çözmeye başlıyorum. Burası otuz. Ee, burası buraya eşitmiş. Hemen kenar uzunluğu verebilirim. Buraya bir, bir dersem otuzun karşısı bir ise doksanın karşısı iki. Eşkenar üçgen olduğu için bütün kenar uzunlukları o halde üç. Demek ki burası üç, burası iki. Şurası da kök üç geldi. otuz, altmış, doksan üçgeninden. Ne soruyor şimdi ona bir gidelim. Oluşan dörtgenin alanının, yani şuradaki dörtgenin alanının eşkenar üçgenin alanına oranı, yani tamamına oranı diyor. E, dörtgenin alanını bulabilmek için ben şu üçgenin alanından şuradaki parçayı çıkartırsam dörtgenin alanını bulmuş olabilirim. Dörtgenin alanı eşittir diyorum. Eşkenar üçgenin alanı a kare kök üç bölü dörttü. Yani bir kenarı üç olduğu için üçün karesi dokuz. Kök üç bölü dört gelecek. E, eşkenar üçgenin alanı. Buradan çıkartırsam şuradaki küçük parçayı, yani dik üçgeni, onun alanı da dik kenarlar çarpımının yarısı, yani kök üç bölü iki. Bu dörtgenin alanını bulmuş olacağız. Hemen bulayım. Şöyle iki ile genişletiyorum burayı. dokuz kök üçten iki kök üç çıkarsa burası yedi kök üç bölü dört biçiminde gelecek dörtgenin alanı. E, eşkenar üçgenin alanını da dokuz kök üç bölü dört olarak bulmuştuk. O zaman yedi kök üç bölü dördü dokuz kök üç bölü dörde bölersek eğer dörtler ve kök üçler birbirini götüreceği için sorunun cevabı yedi bölü dokuz olarak gelecek. Şimdi yine bir problem sorusu. Demir madeninin fabrikaya taşınması ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Demir kara veya demir yolu ile taşınacak. Her seferde bir kamyon yirmi ton, bir tren doksan ton taşıyormuş. Hemen kendim için notlar alıyorum. Kamyon yirmi ton, E, tren doksan ton taşıyormuş. E, kamyon üç saatte gidip iki saatte dönüyormuş. O zaman üç gidiş, şöyle gidiş dönüş dersem iki dönüş. E, tren de sekiz saatte gidip altı saatte dönüyormuş. O zaman sekiz altı. Diyor ki trenle yetmiş sekiz saate taşınan demir kamyonla kaç saatte taşınır diyor. Şimdi trenle yetmiş sekiz saate, şimdi trene bakalım. sekiz saat gidip altı saat döneceği için toplam on dört saatte doksan ton taşıyor. Şimdi yetmiş sekiz saate yaklaşmak için bunu beş ile çarpayım, yetmiş saate gideyim. yetmiş saatte beş ile çarptığım için bunu da beş ile çarpacağım. dört yüz elli ton taşıyacak. Geriye sekiz saatlik bir zaman dilimi kalıyor. sekiz saat için şunu söyleyebilirim. Gidecek ama dönmeyecek. Çünkü sekiz saatte ancak gidebiliyor. O zaman bir sekiz saat daha yol alıyor. doksan ton daha taşıyor. O zaman sekiz saatte tren beş yüz kırk ton demir taşıyor. Şimdi problem şu. Bu demiri acaba kamyon kaç saatte taşır? Yani beş yüz kırk tonu kaç saatte taşır? Şu bir son yirmi tonu ben bir ayıracağım. Neden? Yine aynı durum orada da oluşabilir. Yani üç saatte gidiyor, dönmese de olur çünkü. üç saatte gittiğinde götürmüş oluyor. Hani bu beş saat gibi düşünmeyelim diye ona da bir orantı kuracağım. Şimdi bu beş saatte yirmi ton taşıyor. Gitti döndü, yirmi ton taşıdı. Bunun son yirmi tonunu bir kenara ayırıyorum. Çünkü az önce dediğim gibi hani götürür, geri getir, gelmese de olur yani. beş yüz yirmi tonu acaba diyorum kaç saatte götürür? Buradan beş yüz yirmi çarpı beş bölü yirmi olacak. Şöyle işlemleri yaparsam, sadeleştirirsem yirmi altı. Buradan sanıyorum ki yüz otuz saat gelecek. Şimdi geriye yirmi ton daha kaldı. E bu yirmi ton için de üç saatte gitsin. Dediğim şey oluştu şu an. üç saatte gitsin götürsün. Geri gelme koşulu yok burada. Kaç saatte taşır diyor. O zaman üç saatte de bu son kalan yirmi tonu taşısın. Cevap da yüz otuz üç saat olarak gelsin. Evet, bir trigonometri sorusu var şimdi. E, trigonometri sorusunda on x eşittir pi olmak üzere demiş. Böyle bir e, kosinüs x, kosinüs iki x, kosinüs dört x bölü bir eksi sin kare verilmiş. Şimdi bu, bu tarz açılar verildiğinde, yani on x eşittir pi gibi bir şey verildiğinde ben hemen burada pi bölü ikiye bir gidiyorum. Yani şöyle bir ikiye bölerek her iki tarafı beş x eşittir pi bölü iki diyorum. Bunu neden diyorum? Çünkü toplamları beş x yapan açılar toplamda pi bölü iki yapmış oluyor. Dolayısıyla birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşittir bilgisini kullanabiliyorum. Bu bir kenarda dursun. Soruyu şöyle buraya bir taşıyayım. Kosinüs x çarpı kosinüs iki x çarpı kosinüs dört x bölü bir eksi sin kare x.
Şimdi burada bu beş x mantığını kullanacağım. Şuradaki kosinüs dört x'i küçültmek için hani dört x artı x eşittir beş x yapıyor. Yani o da pi bölü iki yapıyor. Dolayısıyla dört x'in kosinüsü x'in sinüsüne eşit oluyor. Yani ben kosinüs dört x yerine sinüs x yazabilirim diyorum. Yazıyorum. Onu da şu tarafa alarak yazacağım şimdi. Sinüs x çarpı kosinüs x çarpı kosinüs iki x oldu. Bölü aşağıda da bir eksi sin kare x. Bunu yerine de kos kare yazarız. Bir bakalım, ilerleyelim. Burada bir sinüsün yarım açı formülü gelecek galiba. O yüzden onu bir iki ile çarpıyorum. Eşitlik bozulmasın diye alt tarafı da iki ile çarpıyorum. Buradan sinüs iki x geldi. Sinüsün yarım açı formülü. Yanında çarpı kosinüs iki x var. Bölü aşağıda da iki çarpı. Şimdi bunun yerine kos kare yazabiliriz. Kos kare x yazalım. Muhtemelen birbirini götüren bir şeyler gelecek. Yine burada sinüsün yarım açı formülü geldi. Yine iki ile çarpıp ikiye böleceğim ben bunu. Burada sinüsün yarım açı formülü, yani iki katını alıyorum şunu. Sinüs dört x oldu. Aşağıda da dört tane kosinüsün karesi geldi. Yine bak aynı mantığı kullanıyorum. dört x x pi bölü iki yaptığı için sinüs dört x yerine kosinüs x yazabilirim diyorum. dört çarpı kos kare x. Şimdi bu kosinüsle bunun karesi gitti. bir bölü dört çarpı kosinüs x oldu. E bir bölü kosinüs sekant olduğu için dolayısıyla bu sekant x bölü dört cevabına ulaştık. Şimdi yine bir e, yeni nesil tarzında bir soru var. Bir sanıyorum trigonometri sorusu. Şekildeki evin çatısının eğim açısı yirmi dereceymiş. Çatıya bir kenarı iki metre uzunluğunda olan kare biçiminde bir güneş paneli konuyor. Şundan bahsediyor. Güneş panelinin yer düzlemiyle yaptığı açı kırk beş derece. O zaman bunu ben şöyle bir geometrik olarak taşımak istiyorum. Şu güneş paneli olsun. Şurası yer düzlemimiz olsun. Şu da çatı olsun. Oradan da bir tane çubuk var. Demir çubuk. O da şöyle. Şimdi çatının yer düzlemiyle açısı yirmi derece. Yani şurası yirmiymiş. Panelin kırk beş derece. Bunun tamamı kırk beş ise o zaman şuradaki açı yirmi beş derece oldu. Şurası panelin şu kenarı. Hayal edin. Şu kenarı panelin, şurası yani iki metre demek ki. Sonra ne diyor? Alt ve üst kenarları yere paralel olan panel üst kenarından demir çubuklar ile destekleniyor. Demir çubuklar yer düzlemine dik ve görünen kısmın uzunluğu x. Burası x kadarmış. Burası doksan derecelik açı yapıyormuş.
Ee, buna göre x kaçtır diyor. Bazı burada trigonometrik oranlar vermiş bize. Bir sinüs teoremi uygulanabilir ama şu açıya ihtiyacımız var. Burası, buraya yirmi dereceydi. Şu çatı, çatının yer düzlemiyle yaptığı açı yirmi derece. Dolayısıyla şurası yetmiş. Yani şuraya yüz on derece kalıyor. E bu üçgene bir sinüs teoremi uygulayabiliriz. iki bölü sinüs yüz on eşit olacak x bölü sinüs yirmi beşe. Sinüs yüz on dediğimiz şey sinüs yetmişe eşit. Toplamda yüz seksen yaptığı için. E bunların değerleri verilmiş. Hemen yerine yazıyorum. iki bölü sinüs yetmişi sıfır nokta doksan dört alın demiş. Eşittir. X bölü sinüs yirmi beşi de sıfır nokta kırk iki alın demiş. Ee, şimdi buradaki işlemi yaparsak şunu rasyonele çevireceğim. doksan dört bölü yüz. Bunu da aynı şekilde kırk iki bölü yüz olarak rasyonele çevireceğim. Şu yüzler bir gitsin birbiriyle. iki ile doksan dört sadeleşsin. Burada kırk yedi kaldı. Dolayısıyla x'i arıyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman kırk iki bölü kırk yedi olarak gelecek. Şimdi böyle bir soru var. Bir yaş problemi. Üç kardeşin yaşları toplamı kırk ikidir diyor. Ortanca kardeş küçük kardeşten beş yaş büyük. O zaman şöyle bir e, grafik yapayım kendim için. Küçük, ortanca ve büyük olarak. Ortanca kardeş küçük kardeşten beş yaş büyük. O zaman küçüğe x dersek ortanca x artı beş olacak. En büyük kardeşin yaşı en küçüğün yaşının iki katından bir fazla. O zaman bunun yaşı iki x artı bir olacak. Toplamda kırk iki idi zaten. X artı x artı beş artı iki x artı bir eşittir kırk iki. Burası üç x artı altı eşittir kırk iki. altıyı karşıya gönderdim. üç x eşittir otuz altı. Her tarafı üçe böldüm. X on iki geldi. Herkesi bulunuyor. O zaman en küçük kardeş on iki, ortanca on yedi. Bu da yirmi beş yaşında olacakmış. Şimdi bir e, yamuk sorusu var. A B C D yamuğunda D G G E'ye, o da E A'ya eşitmiş. Yani şurası şuraya ve şuraya eşitmiş. Bu yamuk olduğuna göre tabanlar paralel birbirine, zaten söylemiş. O halde buralarda da aynı oran gerçekleşecek. E F'yi on iki vermiş. Burayı sekiz vermiş. E, bu orta taban sorusu o halde. D C artı A B'yi soruyor. D C'ye X diyelim. A B'ye de Y diyelim. Şuradaki E F C D yamuğuna göre sekiz orta taban. Yani X ile on ikinin toplamının yarısı sekizi verecekmiş bize. İçler dışlar yaparsak x artı on iki eşittir on altı. Yani x buradan dört gelecek. Aynı şekilde şurada G A B H yamuğuna bakarsak on iki sekiz ile y'nin tam ortasında, yani orta taban. O zaman sekiz artı y bölü iki eşittir on iki olacak. İçler dışlar yaparsak sekiz artı y yirmi dört. Dolayısıyla y eşit on altı gelecek. İkisinin toplamı soruluyor. Yani on altı artı dörtten yirmi sonucuna ulaşacağız.